Canım, akşam dışarı çıkıyoruz değil mi? Birkaç kötü seçim yapmaya hazır mısın?
Marco'yu uyandırayım.
Ay o bitik galiba.
Yok, hayır.
Boynuz kafa bu en iyi arkadaşım Marco Diaz.
En iyi arkadaşın mı?
Oo, yani dünyadaki, Memnun'daki en iyi arkadaşım tabii ki sensin. Marco, bu sana bahsettiğim midilli işte.
Yüzünü hiç beğenmedim. Çok tipsizsin ha. <laughs> Ay şaka yaptım canım, şaka. Tik tak canım. Parti zamanı.
Evet Marco, parti zamanı.
Onunla mı? Ha, peki şey, benim işim... Ama ben işim vardı. Ben, aa, tamam.
En iyi iki arkadaşım şimdi kaynaşacak.
Harika. Gidelim o zaman.
Ay boyut makası bu. Aa, ay çok kıskandım.
Hey, başka boyutta mı?
Hadi.
Aa,
Parıltı buradaymış.
aa, aa, biz neredeyiz?
Dans bulutu. En sevdiğim rahatlama yeri. Kenarlardan uzaktır.
Ha? Aa!
Marco, fotokabin, fotokabin. Hadi.
Aa!
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi siz ikiniz en iyi arkadaşlarımın kaynaştığı geceden güzel bir anı. <laughs>
Dinle. Seninle kaynaşmayacağım. Hatta seninle anlaşmayacağım bile.
Nallaşmak mı? Öyle bir şey yok ki.
Ha, olsa isteyecektin yani. Bana bak dünyalı sersem. Bu akşam benim için çok önemli. Bozarsan boynuzun tadına bakarsın. Pekala. Güzel. Çok güzel. Görüşürüz.
Ay.
Vay, huu, şuna bak. <laughs>
Star, seninle konuşmalıyım. Aha! Star, boynuz kafa beni tehdit... Aa! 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 Ay.
Marco, dikkatli olsana.
Boynuz kafa beni aşağı atmaya çalıştı.
Ay yok canım, o öyle dans ederken biraz kendini kaybediverir.
Aa, evet.
Aa!
Aa, hoşuma gitti.
Aa!
Sevdin sen bunu.
Aa! Bir de fotokabinde beni şişlemekle tehdit etti.
Aa, evet.
Evet, bazen beni çok sahipleniyor. Boynuz kafa, hadi Ametist Oteli'ye gidelim. Orası tam Marco'ya göre.
Canım, dans ederken çok eğleniyorum. <laughs> Haklısın Star, Atari salonu daha güzel. Gidelim.
Sana ısınmaya başladı.
Aa!
Gözlerime inanamıyorum. Bir sürü video oyunu.
Evet, burayı seveceğini biliyordum. Burada herkes dört köşe.
Bakın, mızrak mızrağa dövüş. Bu harika. Çocuklar oynayın.
Boynuz kafa dünyalı serseme karşı.
Hey.
Birinci round. Başla.
Hmm.
Ha, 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 ha. Hey.
Kaybedeceksin sersem.